Merhaba merhaba. Karaciğerde yağlanma. Bu konuda daha önce çok kapsamlı bir çalışmamızı aktarmıştım. YouTube kanalımda bununla ilgili çok geniş bir video var. Fakat bugün yeniden bu konuya değinmek istedim. Çünkü yapılmış çalışmalar var. Sokaktaki 3 kişiden birinde karaciğerinde yağlanma saptanıyor ve bu ultrason görüntüsü olarak çıkıyor. Peki karaciğerde yağlanma bir hastalık mı? İyi mi, kötü mü? Karaciğerdeki yağlanmayı neler arttırıyor, neler azaltıyor? Bunlara bakacağız. Son bölümde de 7 adımda karaciğerde yağlanmadan nasıl kurtulabileceğinizi anlatacağım. Hadi kalem kağıtlarınızı hazırlamayı unutmayın. Karaciğerde yağlanma bir hastalık olabilir. Ciddi olabilir. Evre 1, evre 2, evre 3. Evre 3'te karaciğer sirozuna dönebilir. Karaciğerde yağlanma, yağlanma ve hepatitle birlikte seyredebilir. Oranlar nadir görünse de karaciğerde yağlanma ciddi bir alarm belirtisidir. Paniğe kapılmaya gerek yok. Eğer karaciğerinizde yağlanma başladıysa ve bunu ultrasonla ve bazı testlerle bulduysanız mutlaka aile hekiminizle, bir iç hastalıkları uzmanıyla, bir metabolizma uzmanıyla, bir gastroenteroloji uzmanıyla mutlaka görüşmelisiniz. Karaciğerde yağlanmayı durdurabilir, geriletebiliriz. Ama yapılması gerekenler var. Peki karaciğerde yağlanmayı neler arttırıyor? Listenin en başında alkol var. İkinci sırada unlu gıdalar var. Üçüncü sırada şeker var. Dörtte fruktoz var ama bu nişasta bazlı şeker. Bütün içtiğimiz o şekerli içecekler. Hatta çocuklarımıza da verdiğimiz soğuk çay nişasta bazlı şekerle yapıldığı için lütfen dikkat. Kutulanmış, pakete girmiş, tenekeye girmiş, konservelenmiş bütün ürünler. Tatlandırıcılar, tarım ilaçları, civa, arsenik ve kadmiyum gibi ağır metaller. Özellikle çiftlik balıklarına dikkat. Ve kolayca kullandığımız, hap gibi aldığımız ağrı kesiciler, antibiyotikler, kolesterol düşürücü ilaçlar. Peki bunlar karaciğerde yağlanmayı arttırıyor. Karaciğerde yağlanmayı azaltmaya yardımcı olan besinler var mı? Elbette var. Bu ürünleri her gün tüketmenizi tavsiye ediyorum. Listenin en başında limon var.
Ve olmazsa olmazımız zerdeçal var. Hepimiz çok iyi biliyoruz, sarımsak var. Evet, belki kokuyor, belki çevreyi rahatsız ediyor ama her gün mutlaka beslenmenize eklemenizi öneriyorum. Enginar ve lahana. İşte bu beşli karaciğerde yağlanmayı azaltmamıza yardımcı oluyor. Peki programın başında da söylemiştim. 7 adımda karaciğerde yağlanmadan nasıl kurtulabiliriz? 1. Kilo vermeliyiz. Kilomuzu vücut ağırlığımızın %10'u kadar azalttığımızda, yani 90 kilo isek 81'e indiğimizde karaciğerde yağlanma evresi, grade'i bir derece azalıyor. Dramatik bir şekilde azalıyor. 2. Akdeniz diyeti. Akdeniz diyetinde işlenmiş gıda yoktur. Unlu gıdalar, şekerli, tuzlu gıdalar yoktur. Üçüncü sırada olmazsa olmaz kahve. Bir adada yalnız başıma kalacak olsam yanıma hangi içeceği alırım? Kahve alırım. Kahvenin dramatik bir şekilde karaciğerde yağlanmayı azalttığını artık bilimsel çalışmalarla biliyoruz. Dördüncü adım aktif olmak, spor yapmak, hareketli olmak. Beşinci adım şeker ve işlenmiş bütün karbonhidratlardan kurtulmak. Altı, her konuda olduğu gibi stresimizi yönetebilmek. Stresle karaciğerde yağlanmanın alakası ne diyeceksiniz? Var. Stres kortizol hormonunu tetikliyor. Kanda kortizol hormonu arttığında insülin yükseliyor ve insülinin de oranı kanda yüksek oluyor. O da trigliserit ve diğer yağların karaciğerde birikmesine yol açıyor. Ve son sıra 7. adım alkolden uzak durmak. Evet, karaciğerde yağlanma tek başına bir hastalık değil. Ama yakın zamanda gelmekte olan birçok hastalığın habercisi. Lütfen bu güncel bilgileri sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlık dolu, bütün organlarımızın tıkır tıkır çalıştığı günler diliyorum. 10 yaş daha genç, 10 kat daha sağlıklı, 10 yıl daha yaşayabilmek için hepinize yağlanmamış karaciğer diliyorum. Kalın sağlıcakla.